Evet beyler, Bursa'ya bir son söz söylemiştik. Bugün de sıra Galatasaray için son söz, tamam mı? Bizim son sözümüz kupa olacak. Bizim son sözümüz şampiyonluk olacak. Gördüğünüz gibi var. Bizi ne kadar seven ailelerimiz var. Bizi ne kadar destekleyen hocalarımız, kulüp personeli var. Bu güzel insanların hepsine bugün finali armağan edeceğiz. En sonunda da şampiyonluğu armağan edeceğiz. Haydi görüşürüz. Tabii ki çok mutluyuz. Ee, bir senedir e, siz sporcularımızla birlikte ne kadar emek verdiğimizi en iyi siz biliyorsunuz. Bunlar sizlerin emekleri. Biz de e, bu oyunlara, bu başarılara bir katkı sunabiliyorsak e, gururluyuz. E, yüz yirmi dakikalık bir maç oynadık. Çok kısa bir dinlenme süremiz var. Ama bir an önce finale adapte olmamız lazım. Daha henüz bir şey kazanmış değiliz. E, ve kupayı kazanmak için en iyi hazırlığı yapıp şampiyon olup İzmir'e kupayla döneceğimizi düşünüyoruz.
Yani maça çok iyi başladık. bir sıfır bulduk ilk dakikalardan. Sonra talihsiz bir gol yedik. Ondan sonra te- devam ettik buna. Devam edince ikiyi bulduk. Sonra bir beş dakika falan sonra yine golü yedik. Ama takım çok iyi mücadele etti. Her zaman hiç mücadeleyi bırakmadık. Hep devam ettik. Böyle. Şampiyon olacağız inşallah.
Gerçekten maçın başından son yüz yirmi dakikanın sonuna kadar çok fazla emek verdi herkes. Herkes e, terinin son damlasına kadar koştu. Herkes çok iyi mücadele etti ve karşılığını aldık. Penaltılarda herkes sakin kalarak skoru bize getirdi ve finali şu an garantiledik. Çok mutluyum.
Öncelikle çok çalıştık, çok mücadele ettik. Bugün yüz yirmi dakika oynadık. E, maç penaltılara kaldı. yüz yirmi dakika boyunca e, çok emek verdik. Yani kramplar gitti, vücudumuzun gitmediği bölgeler oldu ama pes etmedik yani. E, takım için, ailemiz için, herkes için oynadık. Bu, bu zamana kadar çok emek verdik. Yani emeklerimizin karşılıklarını yavaş yavaş alıyoruz. Umarım yolun sonu şampiyonluk olur.